Tabii şaşırmayacağız. Tabii canım.
Bu akşam ben Berkan performansının önemli olduğunu düşünüyorum.
Hiç vallahi Berkan bence şansını tepiyor, öyle söyleyeyim. Sana çok muhalif görünüyorum bugün ama
Katılmıyorum. Bunu çok muhalifsin bana karşı.
yok.
Bence ya bu güzel.
Farklı bir düşünelim. Sorun yok. Tabii canım.
Şimdi ben de şundan dolayı Berkan'ın bugün performansı önemli diyorum.
Ama Berkan şansını kötü kullanıyor öyle.
Çünkü orta sahada Molde çıkarken top kayıpları yapabilen bir takım.
Önemli tabii.
Basit pas hataları yapabilen bir takım. Orada Berkan'ın yapacağı pres ve kazanacağı topla, Berkan ne olursa olsun süratli bir oyuncu çünkü topu taşıma konusunda. Burada Galatasaray'a bir avantaj sağlayabilir.
Berkan'ın sorunu şu. Berkan ya başka kelime kullanacaktım az kalsın. Yahu biz ben bu takımda kalmayı başarabilir miyim, başaramaz mıyım noktasında ince bir çizgi üzerinde oynuyor gibi geliyor bana. Çünkü transfer süreci hala devam ediyor. Dolayısıyla kendimi ispat etmeliyim, ortaya çıkartmalıyım. Ben de bu takımın ayrılmaz bir parçasıyım çabası içerisinde oldukça hata yapıyor gibi düşünüyorum.
Çok gelen teklif var Berkan'a bu arada resmi olarak.
Evet tabii bu profesyonel hayat sonuçta.
Yani Fransa Ligi'nden, İtalya Ligi'nden gelen çok teklif var. Şimdi Berkan'ı bence hani bir noktaya koyarken şu anda şimdi Berkan'ı Torreira ile mukayese edemezsin.
Yok canım, gerek de yok yani.
Etmemeliyiz. İkisi de farklı tipte oyuncular. Şimdi belki hani ideal kadrosu neydi Galatasaray'ın? Torreira, Oliveira'ydı. Şimdi Torreira cezalı, Berkan oynuyor ama ikisi farklı tipte oyuncular. Torreira ile Berkan'ı aynı kefeye koyamayız. Futbol temeli olarak da koyamayız.
Yani Berkan'ın temelinin de kötü olduğunu kimse söyleyemez tabii ki. Yetiştiği süreç anlamında söylüyorum elbette ama dediğim gibi son dönemlerdeki o sarsak görüntüsü, bir de resmi bir deplasman maçından bahsediyoruz. Galatasaray'ın başına dert açar mı açmaz mı bilmem. Açmamasını temenni ederim. Tabii ki canım, sonuçta Galatasaray, bunu artık bir ulusal gözle görüyoruz. Dolayısıyla kimse hata yapmasın, kimse Galatasaray'ın daha kötü bir sonuçta gelmesine sebep olmasın.
Tabii ki.
Kazanarak gelsinler.
Kerem Aktürkoğlu'nun da performansının bugün önemli olduğunu düşünüyorum.
%100.
Çok top kaybı yapmaya başladı son birkaç maçta.
Ama yine de bir çizgisi var Kerem'in ve o çizgiyi çok da böyle yerlerde süründürmüyor.
Var.
Yani uyumlu olduğu iyi diyalogu mecazi anlamda kullanıyorum. Kurduğu saha içi diyalog ya da işbirliği anlamında örnek görülen oyuncu Icardi. Bu uyum yükseldikçe Kerem'in de performansının bir daha fazla yukarıya çıkacağını iddia edebilirim.
Biraz Zaha baskısı, stresi mi hissediyor acaba?
Bence sezon başı sendromu diyebiliriz ona. Çünkü kumaşın konusunda bir sorun yok Kerem'in.
Geçen sezon da çünkü biraz böyle
Neredeyse yollanıyordu.
durarak başlamıştı.
Yunus'la beraber büyük hayallerle geldi ve büyük bir hayal kırıklığıyla ikisi için de ağır ifadeler kullanıldı. Yunus gidiyor zaten. Evet. Ama Kerem bu sıkıntıyı aştı. Başarılı bir şekilde aştı. Şampiyon oldular yani.
Yani orada Icardi ile uyumu zaten ortadaydı. Şimdi grup primi 1 milyon avro Milliyet. Bir ona bakalım.
Bakalım.
Zaten 22,5-23 milyon civarı bir para gelecek eğer ki gruplara kalırsa Galatasaray.
Ramos.
Yönetim düğmeye bastı. Galatasaray'da yönetim kurulu kesenin ağzını açtı. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında bugün Norveç'te Molde'ye konuk olacak Sarı Kırmızılılar'da gruplara kalmak için her türlü fedakarlık yapılıyor. Sarı Kırmızılı futbolcular dev turnuvada gruplara kalınması halinde hatırı sayılır bir prim elde edecek. Yönetim kurulu toplamda 1 milyon euroyu oyunculara dağıtma kararı aldı. Gruplara kalırsa zaten 20 milyon euroyu kasasına koyacak. Özel prim uygulamasının grup aşamasında da devam edeceği ve böylece oyuncuların motivasyonunun üst seviyeye çıkarılmasının hedeflendiği belirtildi. Çıkar mı?
Şimdi onlar için 1 milyon euro bir gecede harcayacakları.